Yeter ki yapsınlar, arkası gelir, hayallerinin peşinde koşmaya devam etsinler diyorum ben.
Çoğu kez yılma, pes etme noktasına geldim. Yani bu iş olmayacak, bu işi ben yapamayacağım, bu işi anlatamayacağım diye. Fakat sonra bence bu kadınlara ait bir özellik. Kadınların içinde böyle pes etmeyen bir, bir dürtü var, bir güç var. Tam pes etme noktasına geldiğimde, hani denir ya hep küllerimden yeniden doğdum. Ertesi sabah kalkıp bir kere daha deneyeceğim, bir kere daha yapacağım. Yani şu, şunu yapmaya çalıştım. Pes etmek çok kolaydı. Ama o noktaya geldiğimde denemediğim ne var? Çıkış yolu bulabileceğim, çözüm bulabileceğim ve hala yapmadığım ne var? Hep kendimi orayı düşünmeye zorladım. Ve o, o şeyi düşünüp, düşündükten sonra buluyorsunuz.
Her son bir başlangıçtır. Benim için de öyle oldu. Ben de arıların o mucizevi, o doğadaki balın yapısını, balın oluşumunu hep merak ederdim ve ilgi duyardım. Böylelikle eşim, iki çocuğumla beraber çiftlik hayatımız başlamıştı. Şehirden kopup bir çiftlikte yaşama hayatımız başlamıştı.
Çeyiz mağazasının başına bir felaket geldi, yandı ve büyük bir borcun içine girdim. Böyle borçtan kurtulmam için çabalamaya başladım. Bunun yanı sıra biz e, erişte, tarhana, baklava, sarma da yapıyordu annemler evde. Bunları annemler üretti. Sosyete pazarlarına Ankara'ya satmaya gittim. Bir tencere, bir e, tepsi baklava yapıyorduk. Bunlar yüz tepsiye, yüz tencereye ulaştı.
Bu işe başladığımda, e-ticarete başlamadan önce üst geçitlerde mal satan insandım. Tahtakale'den mal alıyordum. Çocuğumu yanıma alıyordum. Üst geçitlere çıkıyordum ben. Orada biz mal satıyorduk. Kendi kızımla yapabileceğim bir iş bulmam lazımdı. Ev temizliğine gittim. Hatta bir ara şeye başvurduk biz, bu o dizi çekimleri vardı. O kadar uzun ki çekimler. Bir dakikalık çekimi on iki saat, on üç saat. Başak iki yaşında. Dedim bu iş de bize göre değil. Ha biz o zorluklardan geldik buraya. Her gittiğim yere ben çocuğumla gidip geliyordum. İki omuzumda da ağır ağır yüklerle beraber.
Kadınların en güçlü olduğu taraf aslında zaten o sabır ve o öğrenme arzusu, pes etmeme duygusu. Bunları düşünmek, bunları başarmak bizi güçlü kılan noktalar.
Bir kadının acı çekmesine çok karşıyım. Yani ayakta durmasını istiyorum kim olursa olsun. Benim çektiğim hiçbir şeyi çekmesin. Şu anda böyle bir şansımız var burada. Üretiyoruz ve satıyoruz, pazarlıyoruz. Ee, onlar beni güçlendirdi. yediydim, on oldum, ondum, otuz oldum, otuzdum, elli olacağım. Ama çalışalım diyorum ve kazanalım. Ayakta duralım istiyorum.
Öyle bir tüketim ülkesi olduk ki, o kadar çok tüketici var ki illa bir yerlere bence pazarlayabilirler. Yeter ki istesinler, yeter ki yapsınlar, arkası gelir. Hayallerinin peşinde koşmaya devam etsinler diyorum ben.